Evet arkadaşlar, ben Emircan. Bugün size Nokia C5-03 telefonunun kutu açılımını göstereceğim. Evet, ilk önce kutumuzu inceleyelim. Şöyle bir görüyorsunuz. Kutusunda görüyoruz. Evet, şimdi açılıma geçelim isterseniz. Bakın böyle. Açılımda şimdi ilk olarak telefonumuz var. Zaten jelatin ekranda yok. Açmıştım zaten onun. İlk zaman biliyorsunuz Windows 7 temalı telefon. Ekranımızı kilitledikten sonra burada sim kartın nasıl takıldığı. Bu kutuyu kaldırdığımız zaman bakıyoruz. Kulaklık. Görüyorsunuz. Kulaklıktan ayrı. Evet, şöyle. Şurada batarya şarj edici ve USB kablosu var. Oradan o zaman bakıyoruz, yani telefon kılıfı var. Telefon kılıfını görüyorsun, Nokia. Ondan sonra kitapçık, kullanım kılavuzu ve temsilcinin kağıdı. İhtiyacım yok. Telefonumuzu baktığımız zaman görüyorsunuz böyle. 3.2 ekranı var. Daha ileri varsa. Ben burada bazı uygulamaları değiştirdim mesela. Mesela şurada televizyon uygulaması var. Televizyonda izleyebiliyorsunuz. Televizyon başında ben internet hakkım olmak için giremiyorum. Buradan nasıl bakalım? Oyun var burada, Clement Mission. Salon Armory, Fiste Sözlük gibi eşya. Evet, görüyorsunuz. Web'e giremiyorum. Telefon böyle, dışı görünüşü böyle. Evet, bu zaten akşamlarda görüşürüz, iyi günler.